Hava lidar, dünyada yaygın olarak kullanılan yeni nesil haritalama teknolojisidir. Hava lidar sistemi, lazer tarayıcı, İMU, GPS ve kameranın hava aracına entegrasyonundan oluşur. Hava aracı saatte 150 km hızla giderken lazer tarayıcı saniyede yüz binlerce ölçüm yapar. Araçta bulunan GPS de uçuş boyunca anlık olarak koordinat belirler. Yer istasyonu ve İMU'dan alınan verilerle de bu koordinatlar dengelenmiş olur. Hava aracı planlanan uçuş hatları boyunca ilerlerken lazer taramayla eş zamanlı olarak çekilen fotoğraflardan yüksek çözünürlüklü ortofoto üretilir. Tarama sonrası elde edilen lidar verisi işlenerek nokta bulutuna dönüştürülür. Bu nokta bulutu topografya, bitki örtüsü, bina, enerji iletim hatları gibi sınıflara ayrılır. Bu sınıflandırılmış verinin topografya sınıfı kullanılarak arazinin çok hassas sayısal yükseklik modeli, eş yükselti eğrileri, arazi ve üzerindeki bina, bitki örtüsü gibi bütün objeleri tanımlayan sayısal yüzey modeli üretilir.
Karayolu, demiryolu, boru hatları, enerji iletim hatları gibi koridor tipi projelerin planlanması ve etüt çalışmalarında lidar tarama sistemi kullanılarak hassas mühendislik hesaplamaları yapılabildiği gibi enerji iletim hatlarının modellenmesi, klerans analizleri, yaklaşım mesafesi analizleri için lidar verisi etkin olarak kullanılır. Geniş arazi kullanımı olan ormancılık ve tarım sektöründe de hava lidar en hızlı ve doğru çözümü sunar. Lidar sistemine entegre edilen özel kameralarla orman meşcere haritaları, servet hesaplama ve tarım verimlilik analizleri için özel haritalar üretilir. Lidar verisiyle üretilen sayısal yüzey modelinde araziye ait tüm detaylar bulunduğu için sel taşkın modellerinde doğru sonuçlar elde edilir. Kent modeli ve şehir planlama çalışmaları için 3 boyutlu altlık veriyi üreten hava lidar ölçüm sistemleri birçok alanda çözüm üretmektedir. Delta Lidar, hava lidar uygulamalarıyla tüm sektörlere hızlı ve ekonomik çözümler sunar.